Söyle bakayım ne kadar çok.
Çok çok çok.
Peki senin başka kimi seviyorsun?
Başka demem.
Nasıl sevmem? Başka kimse sevmiyor.
He.
Teyzeyi?
Ne? Ne?
Teyze?
Seveyim.
Hangi teyzeyi?
Ben diyeceğim.
Hangisi?
Seher. Egici.
Adı ne?
Seher. Çiğ.
Öbürü?
Teyze. Teyze.
Öbür teyzenin adı ne?
Maviş. Maviş.
Ne?
Maviş.
Öbürü?
Başka teyzemiz yok ki bize.
Peki teyzenin çocuğun ismi ne Derin?
Ayaz, Damla, Türkan.
Derin söylesin. Ses Derin söyle, Derin söyle.
Ayaz.
Başka.
İken, Dize. Hayır.